Başkan, teşekkür ediyorum. Biraz evvel H D P Grup Başkan Vekili bir açıklama yaptı. Eş genel başkanlarının evine bilinçli bir şekilde operasyon gerçekleştirildiğiyle alakalı. Şimdi onunla ilgili bugün basında da, yazılı basında da, görselde de çok ciddi anlamda haberlerde yer verildi. Burada Fadime Çelebi diye işte bomba yapımı eğitimi almış M L K P üyesi olan kişi aranıyor. Aranırken bir evde ikamet ettiği tespit ediliyor. Bu eve baskın yapılıyor. Eve baskın yapıldığında karşılaştıkları kişilerden bir tanesinin eş genel başkanlarının eşi olduğunu, buranın ikinci adres olarak gösterildiği söyleniyor ve bu tutanaklar, tanzim edilen tutanakların altına da kendisi imzasını atmış. Fadime Çelebi'nin zaman zaman M L K P üyesi olan, aranan örgüt üyesi olan bu kişinin bomba eğitimi almış ve her an bir bomba, canlı bomba ya da bomba yapımıyla bir eylem gerçekleştirmeyi plan
Ek süre veriyorum, bir dakika toparlayın lütfen.
örgüt üyesi olan kişinin de bu evde kaldığını kabul etmiştir. Pasaportları e, ve kendisine ait eşyalarında orada olduğunu, zaman zaman bu evi kullandığında belirtmiştir. Burada eş genel başkanın evine kasten yapılan bir baskın yoktur. Ama bir M L K P üyesi, örgüt üyesi, bomba eğitimcisi kişi aranırken bu adresten çıkıyor ve kendisinin de eşi olduğunu, Sedat Şenoğlu bunu kabul ediyor. Şimdi sormak gerekmez mi? Bu örgüt üyesi, bomba eğitimi almış kişi, evrakları işte eşyalarıyla beraber burada, pasaportuyla beraber burada ne aramaktadır? Bir eş genel başkanının Türkiye'de demokratik yollardan siyaset yapmanın kendisine imkan olarak sunulmuş olduğu bir eş genel başkanın evinde örgüt üyesi ne gezmektedir diye sormadan da geçemeyeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.